Selam millet. Call of Duty Modern Warfare 3'ün yeni bir bölümüyle daha birlikteyiz. Kanala like atıp abone olursanız gerçekten çok büyük destek vermiş olursunuz. Hadi ya. Ya abone olalım. Vallahi çok zor bir şey değil. Bedavaya alttan bir hemen abone ol tuşuna tıklayıverelim. İyi keyifli seyirler dilerim efendim.
Rus Başbakanı barış toplantısı için Hamburg'a hiç ulaşmadı. Nerede olduğu bilinmiyor. Kimse bunun barış müzakereleri için ne anlama geleceğinden emin değil.
Bu tarihi günde iki büyük ulusun temsilcileri arkanda birleşmiş şekilde duruyor.
Savaşta bir sadelik vardır. Tek sır saldırmaktır. Buna cüret edersen dünya teslim olur. Tarihin akışını değiştirecek olanın tek bir adamın iradesine bağlı olduğunu ne çabuk unuttular.
Barış ve özgürlükten başka bir şeye dayanamaz.
Kim o?
Mahkum 627. Senin için geliyorum Makarov.
Duymadın mı Price? Savaşın bittiğini söylüyorlar.
Benim savaşım seninle bitecek.
Tıpkı Yüzbaşı McTavish'in sonu gibi mi? Söylesene Price. Onun ölmesi ne kadar vakit almıştı? Dünyanı tek tek başına yıktım. Seni bulmam ise an meselesi.
Uzaklara bakmana gerek kalmayacak.
Task for price. One for one. Makarov'un bir içinden geçelim hadi ya.
Bu zırhların bizi koruyacağından emin misin?
Bize zaman kazandıracaktır. Nikolay, sistemlerine sızabildin mi? Üstünde çalışıyorum. Arapçam biraz paslanmış.
Anam biri buradaymış. Price olarak oynuyoruz.
Güvenlik sistemlerine bağlandım. Makarov en üst kattaki avluda.
İçinden geçeceğim onun, beklesin.
Buraya kadar. Makarov buradan canlı çıkmayacak.
Hadi aslanım. Ya bak be.
Hazır ol.
Göreve bak, o piçi öldür.
Bu soğuk için.
Sol.
Dikkatlerini çektik. Karşılık verecek ikinci dalga her an gelebilir.
Hemen bir silahımızın mermisini değiştirelim, sonra devam edelim.
İşte geldiler. Tam vaktinde.
Arabaları ateş et.
Makarov'un orada küçük bir ordusu var. Ona yardımı dokunmaz. Asansörlerin kontrolünü ele geçir ki kaçamasın. Tamamdır.
Böyle çok iyiymiş ha. Sıka sıka ilerliyoruz.
Kalkmalarına izin verme.
Yat aşağıya.
Sovyetler ikinci katta.
Bekle aslan, sakin. Sanırım öldü.
Siviller dışarı çıkıyor. Ateş etme.
Tamam.
Nikolay, Makarov nerede? Halen avluda. Ama hareket halinde. Onu kaybetme. Neredeyse vardık.
Düşmanlar yürüyen merdivendeler.
Sen ne sıkıyorsun lan? Yat aşağıya.
Yürüyen merdivenlerin üstünde. Nikolay, bize şu asansörlerin kontrolü gerek. Neredeyse hallettim. İleri doğru zorla. Asansörlerin kontrolü bende. Sizi kata gönderiyorum.
Ya yat aşağıya, sıkıp duruyor yerden. Ağzımda patladı vallahi var ya.
Asansör önümüzde.
İnelim asansöre.
Price, devam et. Makarov restoranta doğru gitti. Aynı katta. Yanında bir sürü koruması var. Bizi nasıl bir direniş bekliyor? Yarı otomatik ve saldırı tüfekleriyle birlikte 40'tan fazla gelen var. Düşman helikopterleri size doğru yaklaşıyor. Biri çatıya doğru uçuyor. Muhtemelen Makarov için gidiyor. Ateş et, indirelim. Ateş etmeye devam et.
Öyle artık be.
Dikkat et!
Adam yanıyor lan.
Zırhımız parçalandı. Nikolay, bize başka bir asansör lazım.
Nikolay bize bir asansör gönder. Gözünü seveyim, boku yiyeceğiz ya yoksa.
Bu daha fazla dayanmayacak.
Atlayalım.
Atla!
Hazır mıyız bebeğim?
Makarov'un helikopteri şimdi indi. Şu an oraya geliyor olmalı. Hiçbir yere kaçamaz. Bomba atıyorum. Dikkatli ol yürü, artık zırhın yok.
Yürü bir çekil önümden ya.
Sağınızda birden fazla düşman var. Sıkıştırmaya devam edin. Neredeyse ona ulaştık. Kaçmasına göz yumamayız.
Tamam kanka göz yummayacağız da adamlar ağzımıza mı sıçsın, ne istiyor? Bu bombayı bir alın bakın siz. Adamları göremiyorum. Gördüm bir indi. Gördüm iki indi. Sıkma sıkma şerefsiz sıkma. Şunu bir al bakayım. Şu 2. Şu 3. Şu 4. Şu 5. Oğlum nereden sıkıyorsun sen bana ya? Buradan şöyle bir koşsam. Oğlum yürü sen miydin?
İlerlemeye devam.
Bura temiz. Gördüm indi 1. 2. 3. 4'ü alamadım. 4'ü de aldım. Hadi vaktimiz azalıyor yürü. Sen nereden sıkıyorsun lan bana? Temiz değil mi? Aha gördüm seni. Bir dakika. Çok sakin ol, sakin ol. Alacağım. Bu da indi. Mermiyi değiştireceğim. Rushlayacağım. Hazır mıyız? Onu da gördüm. Yürü.
Restoran bu tarafta. Hala orada. Neredeyse ona ulaştınız.
Attım. Temiz gibi görünüyor.
İşte orada.
Aha gördüm seni şerefsiz.
Şu helikoptere dikkat et.
Ağzına tüküreyim. Tut lan tut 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 tut.
Aha yürüye demir girmiş.
Yuri.
Boş ver beni.
Kalk dostum.
Kaçmasına izin verme.
İntikamını alacağım Yuri. İntikamını alacağım.
Tam önünde. Koşmaya devam et. Helikoptere ulaşmaya çalışıyor. Koş!
Bekle seni şerefsiz. Ah! Gel buraya. Ağzına sıçtım. Yat aşağıya. Sakin ol sen bir aslan parçası. Sen bir sakin ol. Price Reis. Sen de ölürsen boku yeriz, ölme. Aha piç Makarov. Hadi şu silahı alalım. Hadi dostum. Bir adım daha. Hadi. Hadi. Aha aldım. Amına koydum. Sıkma. Sıkma, ağzına sıçarım, sıkma.
Captain Price.
Efe basacağım ya. Aha ağzına sıçtım sen. Vur. Aha boğacağız. Vur bir tane. Evet. Bir daha. Aha. Aha öldü piç. Price'daki var ya. Böyle iki elle tutarsın. Ben bunun şerefine bir sigara yakarım. Görev tamamlandı. O piçi öldür. Aa reis de yakıyor.
Reis Pro'ya akıyor ama. Arkadaşlar, yeni bir serinin daha sonuna geldik. Başka bir seride görüşmek üzere. Umarım seyredip keyif almışsınızdır. Tekrardan görüşmek üzere.